Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir ayağınızda ileri geri yaparken diğer ayağınızda nasıl daire çizebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu iş için iki tane ayağınız olması gerekiyor. Şimdi işin başında öncelikle yapmanız gereken şey bir ayağınızı ileri geri hareketine alıştırmak. Geri ileri de yapabilirsiniz bu iş için. Diğer ayağınızda da daire çizmek. Şimdi ben sağ ayağımla ileri geri yapıyorum. Sol ayağımla da daire çiziyorum. Siz bunu farklı da yapabilirsiniz. Örneğin bu ayakla ileri geri veya geri ileri, diğer ayakla da daire çizme. Daireyi çizerken saat yönü veya tersi önemli değil. Ne yöne çizeceğiniz, ama ileri geri yaparken hangi yönü yaptığınız önemli. O yüzden öncelikle seçmeniz gerekiyor yönünüzü. Şimdi ilk önce ileri geri yapıyorsunuz. Sonra daire çiziyorsunuz. Ve iki harekete ayrı ayrı iyice alıştıktan sonra ikisini de aynı anda yapmaya başlamayın. İlk önce bir ayağınızı da ileri geri yapın. Sonra diğer ayağınızı daire çizmeye başlayın. İşte bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.